Değerli yurttaşlarım, dünyanın bir üçüncü Dünya Savaşı'na sürüklenebilecek kadar ağır bir kriz dönemine girdiğini her gün televizyonlardan izliyorsunuz. Çevre coğrafyalarda başlayan savaşlar artık ülkemizin sınırlarını güçlü şekilde alevleriyle yalıyor. iki bin on bir sonrasında Erdoğan'ın Suriye'de Beşar Esad'ı devirme tutkusu Suriye'nin kuzeyinde bir P K K Y P G devletinin kurulmasına neden oldu. Türkiye'de ise açılım adı altında başlatılan terörle müzakere, P K K ile yapılan görüşmeler sonucunda öyle bir ortam belirdi ki P K K ülkemizden toprak kopartmak için isyan başlattı ve buna Hendek terörü diyoruz ve biz bu terör sürecini K K T C'yi kurmak için vermiş olduğumuz şehitten daha fazlasını vererek engelledik. O şehitlerle bir devlet kurmuştuk. Bu şehitlerle birkaç ilçemizi geri alabildik. Bütün bunlar neden mi oldu? Çünkü iki bin yedi sonrasında Ergenekon kumpası ile devlet aklının yerini bir terör örgütü olan FETÖ'nün ve A K P'nin yarım stratejik aklı aldı. Dışişleri Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı artık devlet yönetiminde yararlanılan bilgi, birikim ve deneyim merkezleri olmaktan çıkarıldı. Biz ikna edilmişler ile değil, inanmışlar ile yürürüz diyen A K P partizanı sözde bürokratlar devlet hafızasını, bilgi ve deneyimine sahip değiller. İşte böyle bir sakat yönetim anlayışının sonuçları Türkiye için felaketlere yol açıyor. Böyle bir felaketin bir boyutunda Doğu Akdeniz ve Ege'de önümüzdeki süreçte yaşayacağımız gelişmelerle göreceğiz. iki bin yirmiden bu yana Türk donanması adeta Doğu Akdeniz'den çekildi. Mavi Vatan terk edildi, unutuldu. Ana muhalefet Mavi Vatan'a masal derken saray rejimi Mavi Vatan'ı Türk milletini uyutmak için ninni olarak kullandı ve terk etti. Şimdi Yunan Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarından öğreniyoruz ki Ocak iki bin yirmi beşte Türk ve Yunan heyetleri bir toplantı yapacak ve bu toplantıda münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığı konuları görüşülecekmiş. Yani Akdeniz'de dört yıl önce ilan ettiğimiz kıta sahanlığı sınırlarını Yunanlılarla tartışacağız. Bu tartışmalarda bir kısmı Yunanistan tarafından işgal edilen Türk adaları olmayacak. Statüsü belirlenmemiş ada, adacık ve kayalar da tartışılmayacak. Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın ifadesiyle on iki mil iddiasından vaz da geçmiyor. Bu şekilde görüşmelere başlamak büyük bir yanlıştır. Erdoğan, Türkiye'nin milli çıkarlarını temsil eden Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs politikalarımızdan taviz veriyor. Adeta Yunanistan'a teslim oluyor. Değerli yurttaşlarım, Erdoğan saray rejimini ayakta tutabilmek için Yunanistan, A B D ve A B rotasına girmiş ve Batı'ya teslim oluyor. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması dahil her konuda teslim oluyor. Yunanistan Türklere kendi müftülerini seçme hakkı dahi vermezken Erdoğan Fener Rum Patriğine İstanbul'un ortasında Ortodoks Vatikan'ı kurduracak bir ekumenik ünvanını kullanması izni veriyor. Papaz Atina'da Gökçeada'nın Yunanistan'a bağlanması ile ilgili toplantıya katılıp destek açıklaması yapıyor. Hiçbir devlet yetkilisi ne oluyor diye sormuyor bu kişiye. Sen kimin toprağını kime veriyorsun Bartolomeos? Yunan sahil güvenlik botları kıyılarımızdan tekne derdest edip kendi adalarına çekip götürebiliyorlar. Karasularımız ihlal ediliyor. Bırakın karasularımız, topraklarımıza çıkılıyor. Ve şimdi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile gayri resmi aldatmacası yapılarak Kıbrıs'ta federasyon görüşmeleri yeniden resmen başlıyor. Buralarda verilecek tavizler geri alınamaz. Mavi vatana vasal diyenlere sahte tepki gösteren saray, mavi vatanı fiilen kendisi yok ediyor. Batı, Türkiye'siz bir Ege ve Akdeniz, Türksüz bir Kıbrıs istiyor. Ve iktidar da buna karşı çıkamıyor. Tükeniş yaşanıyor. Yıllardan bu yana sınırımıza P K K, Y P G ve K D P K Y P aracılığıyla Suriye ve Irak'ta yerleşmiş olan İsrail tehdidi sanki yeniymiş gibi pazarlanarak Yunanistan'a, Kıbrıs'ta ve Doğu Akdeniz'de verilecek tavizlerin vitrinden uzaklaştırıldığını görüyoruz. Değerli Türk milleti, Zafer Partisi hiçbir partinin farkında olmadığı, tepki vermediği bu gelişmeler karşısında kararlılıkla duracak ve Türk halkını gün ve gün bilgilendirecektir. Sizlerden ricam bu videoyu lütfen çevrenizde paylaşın ve herkesin, her Türk'ün Ege Denizi'nin bir Yunan iç gölü yapılması sürecine muhalefet etmesini sağlayın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.